Arkadaşlar neydi? Ersan Esen kanalına hoş geldiniz. Neydi? Gördüğünüz gibi ben hatırladığınız gibi ben eskiden sadece böyle neydi? Ne videolar çekiyordum ben <laughs> unuttum.
Normal kameradan.
Aynen, normal böyle kameralarla videolar çekiyordum ama artık oyun videolarına başladım.
Mobizen sayesinde bu uygulama.
Mobizen sayesinde. Bu uygulama çok güzel bir uygulama. iOS'ta ücretli mi değil mi bilmiyorum ama Android'de ücretsiz. iOS'ta ücretli mi değil mi bilmiyorum ama çok güzel bir uygulama. Gerçekten de Mobizen'den memnunum. Daha yeni yüklememe rağmen çok güzel bir uygulama. Sizin de yüklemenizi tercih ederim. Sevgili YouTube'da oyun videosu çeken arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Hepinizin çekmesini tavsiye ederim. Şimdi enerjimiz dolu. Aslında benim bayağı şey vardı. Ben enerjimi doldurmak için harcadım. Şurada arkadaşlar Bastion var. Bu Bastion neydi?
Arkadaşlar
Yanımda da arkadaşım Orhan var. O da yanımda bir tane Mobizen'den Minecraft videosu çekiyor.
evet, Minecraft
Onun sesleri duyabilirsiniz. Yiğit, onu birazcık kısar mısın?
evet, aynen onu birazcık. Minecraft Survivor bölüm 2 serisini çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar Yiğit de yanımızda neydi? Zombie Tsunami diye bir tane oyunu oynuyor.
Evet, benim yeğenim oluyor arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunun ilk bakışı olduğu için ben size ilk önce bir silahları tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Tüfeklerden gördüğünüz gibi en baştan başlıyorum. Bu Miras Grant. Ben 3 tane tüfeklerden var. Miras Grant, Uzman Nişancı Windsor, Miras Marshall, Uzman Hayalet Halt, Elit Hayalet Holt.
Evet, bir saniye de. Arkadaşlar ben niye sessiz oluyorum diyorsunuz. Ben gittim sanmayın yani. Atamert'in videosu şey olsun diye sessiz oluyorum.
Ne alakası var? Ben senin videonda konuşuyorum. Sen benim videomda niye konuşsan bir şey olmaz.
Olsun, sen onları tanıt bir.
Bir şey olmaz. He, tamam. Bu Elit Hayalet Holt dediğim gibi. Bu Çıkarıcı Atlas.
Arkadaşlar topraklarla kazalım.
Uzman Özgürlükçü Grant.
Sonradan meşale yapmayı düşünüyorum şuralara.
Orada misali gider mi ki? Gider ya, neyse dur. Uzman Özgürlükçü Grant. Bu ne? Elit Özgürlükçü Grant. Öncü Windsor.
Abi toprak cenneti. Baksana. Baksana Atamert. Toprak cenneti.
Ay bunlar bayağı internet istiyor ya. Bu şu an.
Atamert.
Arkadaşlar ne?
Bak toprak cenneti.
<laughs> Arkadaşlar şu anda neydi? Buradaki silahlar çok gelişmiş oldukları için bayağı internet yüklemeleri lazım. Ve şu anda evde internetler kesik olduğu için o kadar az bir internet geliyor ki.
İnternet değil, elektrik yani.
Ya elektrikten yani internette olmadığı için şu anda yani bu oyun internetli ben zar zor çekiyorum mesela bunu şu an.
Yani kendi internetinden çekiyor arkadaşlar. Atamert sadece sizin için. Atamert'in kıymetini bilin lan.
Ne bağırıyorsun oğlum, bağırma.
O şaka.
Kendi internetimden de çekmiyorum ki. Benim Wi-Fi'm açık, mobilim açık değil ki.
He doğru.
Neyse. Şimdi arkadaşlar saldırı tüfeklerine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu imha edici Atlas.
Tahta bitti.
Hakim Slot.
Neyse.
Hakim Slatler.
Evet. Abi bitti.
Uzman işgalci Holt.
Balta bitti. Bitti gidiyor.
Elit işgalci Holt.
Yani. Hemen onunla aynı olan bir abi Orhancı marşı olsaydı ya.
Orakçı Marshall. Orakçı Marshall ne lan? Uzman <laughs> katliamcı. Uzman arkadaşlar tüfekli de bu kadar. Şimdi av tüfeğine geçelim.
Evet.
Oo, bu ne lan? Kanun Marshall.
Bu birazcık düzensiz bir video oldu. Sen onu söylüyorsun, ben bunu söylüyorum.
Sir Grant. Ben içeriye gideyim mi?
Ben bilmiyorum, istersen git.
Gideyim abi ya, şey olur.
Evet arkadaşlar.
Yok ya ya da <laughs> yani gideyim.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam, devam edelim. Bu Kanun Marshall, Sir Grant bu. Bu uzman komutan Holt, elit komutan Holt, savunmacı Slatler, aşırı profesyonel Marshall, Windsor doldurma, Grant uzman koruyucu. Ne bu kadarmış. Şimdi G'ye geçelim. Bakire Hammond, uzman atıcı Bennett, elit atıcı Bennett, Fırtına Bennett, Valhalla Pro Hammond, Odin Hammond. <laughs> Bu kadarmış. Odin. Thor'un babasının adı. İğneci Darman, Vurucu Gençteç, Ateş Püskürtücü Solari, Solvo Gençteç, Örümcek Solari, Anka Gençteç, Öğütücü Darman, Elektro Solari, Voltaj Solari, hepsi de Solari <laughs> arkadaşlar. Akrep Darman, Gemini Gençteç, Solari Haydut, Gentek Çığ, Gentek Fosfor, Yol Gösterici Solari, Gençtek Fosfor, Yol Gösterici Solari, Kıvılcım Gençteç, Lanet Getiren Darman, efendim.
Atamer. Ben şu an kadar video çekiyormuşum.
<laughs> Lanet Getiren Darman, Gigawatt Darman. Ben çekiyor muyum?
Ben bakayım. Sen çekiyorsun bak, zaman şurada yazıyor.
Gigawatt Darman. Seninki de yazıyordu ama.
Abi bilmiyorum.
Belki de yarısında yanlışlıkla durdurmuşsundur. Gigawatt Darman. Eldivenli Solari. Arkadaşlar işte böyle isimlerini saymayacağım. Bunların hepsine internet yetiyor neyse. Şimdi birazcık aksiyona girişelim de birazcık dinozor avlayalım. Tüfek serisi. Sıtı patı. Bir sıtı patı. Abi sıtı patı ne kadar zor olabilir ki ya. Bir tane sıtı patı. Mini minnacık dinozor ya. İşte şunlar minik. O yüzden bir vurdum mu geberiyorlar da tabii dikkatli olmanız lazım. Çünkü minikler ama saldırıyorlar. Ve sıtı patının hazin sonu.
Şu kapıyı da bir kapatalım. Arkadaşlar şimdi bir akciğer vuruşu ile bir genç mutaburozor. Akciğer vuruşu. Arkadaşlar bu görevleri yapmalısınız. Eğer akciğer vuruşuyla vuramazsanız kaybedersiniz. Yani bunu ben akciğerle kızıl ötesiyle akciğerini gösteriyor. İki tane büyük, altında da kalp var. O altındaki kalbin üstündekiler akciğer. Onu da şimdiden söyleyeyim yani yüklerseniz benim yüzümden kaybetmeyin de. Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Hemen. Genç mutaburozor. İşte şimdi böyle çalıların arasından bir kızıl ötesi ve bir akciğer. 25 lira. Sonraki bir yaşlı Stegosaurus. Stegosaurus neydi? He, o diken kuyruklardı galiba. Bir dakika bakıyorum. Ama git, enerjim yetiyor. Aynen. 14 seviyeyim. Stegosaurus tamam. Aa, Stegosauruslar kaçıyor. Heh, vurduk mu indiririm böyle. Neresinden vurmuşuz? Oha. Arkası dönükken kafadan vurduk. O nasıl oldu? Hayvan kadar da bir sırtı var zaten. Nasıl vurduysak. Ya arkadaşlar neydi? Gördüğünüz gibi neydi? Bu ilk başlangıç videosu olduğu için birazcık kısa kestim. Arkadaşlar. Neydi? Kendinize iyi bakın. Başka bir tane videomuzda hoşça kalın ama sadece Dino Hunter videoları da çekmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Güle güle.
O şimdi YouTube'a yollarım. Geldiğinde. Şuna basacağım.